Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin İlhan. Bugün sizlerle beraber süpermarket, yani normal market ya, mahalle bakkalı oyunu var ya. Mahalle bakkalı oyunu, onu oynayacağız arkadaşlar. Mahalle bakkalı oyunu nasıl bir şey, ben bunu daha önce biraz oynadım. Biraz biliyorum yani oyunu. Oyuna ismimizle başlayalım. İsmimiz ne olsun? Zaten kanalımın ismi olsun. Yasin Bey. Hadi bakalım. Ben bir şey anlamıyorum bunlardan. Bekle, ilk başta kasabilir. Benim telefonum kasmıyor, tamam mı? Kasmıyor. Tamam abi, anladık. Ya İngilizce bilmediğim için ben hiç onlara bakmayacağım. Bunu al, bu ne? Open. Gevrektir galiba bu. Buna plus atıyoruz. Aldık bunları, attık arkadaşlar. Şimdi bunu çöpe atalım. Çöpe attık. Şimdi gideceğiz, burada fiyat belirleyeceğiz. Hep biliyorum bunları. Hepsini biliyorum. Arkadaşlar çok yapsak almıyorlar. Öyle bir şey var. Az yapsak şey yapıyorlar. Az yapsak da biz zarar ediyoruz. O yüzden biz bunu tam fiyatında vereceğiz. Hadi 83 olmasın. Dur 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 dur. O ne la, oradan nereye çıktı bu? 5.78. Yani arkadaşlar ben 5.83 yaptım. Vallahi tam uğraşamıyordum. Dükkanı açalım bir. Dükkanı açtık. Şimdi kasaya geçelim. Şu an yapacak bir şey yok. Bir tane abi geldi. Niye yürüyor? Oğlum o ses niye öyle geliyor lan? O ses niye öyle geliyor? Bir şey aldın mı abi? Oo, iki tane gevrek. Para üstü de yok. Oo, bu ne triplere giriyor ya. Johnny Sins. Johnny Sins'in Türk hali. 8.71. Beyefendi 17.42. Arkadaşlar bu oyunda hedefimiz <clears throat> bu dükkanı full büyütmek. Burayı süpermarket yapmak. 8.70 71. Tamam abi. Herkese kredi kartı veriyor bu ne oğlum? 8.71. Nokta 71. Hadi. Müşteri yok mu daha? Abi bunlar niye öyle yapıyor? 8.71. Nokta 70. Abi dur. Dur. Siktir git.
Mete sen burada ne işin var? Sen gevrek yer miydin? 5.29. 5 20. Aa biraz fazla. Hadi Mete'nin hatırına olsun ya. Ya abi bunlar niye öyle yapıyor ya? Getir ablacığım getir. Uy iki tane aldı. Helal olsun. Helal olsun sana ablam benim. 17.42. 17 no. Dur ya. Olmadı. 17 17.42. Tamam. Ulan bu ne, iş kadını mı iş adamı mı belli değil. Sen 8.71. Abi mi diyeyim abla mı diyeyim? Kimse gelmiyor. Yani dükkan kapanacak şimdi zaten. Başka kimse yoksa yani gidebilir. Bu dükkanı kapatacağız arkadaşlar. Ha, kapattık zaten de. Burada bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Burada bir şey mi alacağız kendimize? Bir tane gevrek alalım. Bir tane un alalım. Tamamdır. Buradan bu iş satalım. Bunlar yarına gelir. Ha şimdi gelir. Abi bu da gelecek arkadaşlar. Ben önce de oynadım bunu çünkü. 5 yıldız ver. Tamam abi. Hadi. Kaybol. Buraya şeyimiz geldi. Hop. Buradan bir plus atayım. Tamam. Bir şey oldu. <coughs> Bunu da alalım. Un artık hamur işi yapabileceksiniz. Open ve place. Aynen öyle. Arkadaşlar artık dükkanımız çok yönlü bir dükkan. Açalım, belki birkaç müşteri gelir. Hala akşam olmamış. Gel abi gel gel. Tamam gel. Bir tane kafasına vurayım ben bunun ya. Sahile çıkalım ya. Çıkamıyor muyuz? Abi. Allah. Abi. O kadar sana samimiyet kurdum ben. Nasıl bir şey almadan gidersin sen? He? Oha burada bir şey var. Ola burası ikinci dükkan. Anladım lan. Burayı bilmiyordum valla ben arkadaşlar. Hiç bilmiyordum. Oyunu oynamışım daha önce. 17. 10. Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Unun fiyatını girmedim.
Dans mon esprit tout diverge.
Bir dakika. Abi ben burada çıkabilir miyim? Ya abi zarar edeceğim abi, yapma Allah'ın abi. 0 tamam. Hadi hadi hadi. Ulan hadi hadi koş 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 koş. Unun fiyatını gir. Ulan. Hadi akşam oldu. Ha olmadı. Dur. Oldu galiba, bilmiyorum, sabah oldu şu an.
Hadi. Hadi 40 yapacağım lan onun zararını. Oğlum hala akşam. Dükkan kapamadı. Ha. Dükkanı böyle kapatıyoruz. Sabah mı oldu? Heh, sabah 6'yı bilmem kaç. Üf, sese bak ya. Kulağımı götürdü ya. Hoş geldin abim, hoş geldin, hoş geldin. Abi sen niye öylesin? Biraz gül yani, biraz mutlu ol. Aa, uzatışına bak ya. 12 79 70. Arkadaşlar az önce az kala adamın banka hesabını zarar uğratıyordu. Abla sen ne aldın? Hiçbir şey almamış la bu. Nokta 08. Ha böyle he, ha, kafamı ya. Of. Niye malım ya. Abi git. Uy soydu. Uy. Bir dakika. O B 25 dolar. Bir de para üstü uğraştırmıyor. Ulan be sen adamsın lan. Sen siktir git, senin hiçbir şeyin yok, paran yok lan. Öğrenci öğretmensin lan sen. Abi hadi siktir git. Abi sen de iyi para uzatıyorsun ha. 8. Oha dur la, adama az. Ulan asla kabul edin lan. Hiç şey yok ha. Bir abi para üstünü fazla verdin ya da bir şey demiyor yani. Yine fazla verdik adama. Ulan sen dur lan. Bekle olma olma lan. Bekle sen bekle. Ben seni alacağım, bir köşeye çekeceğim. Abla o bacak ne? Bir dakika, ben bunun şimdi bunun has bacağı mı yoksa Roberto Carlos mu la bu? Bunun bacakları ne öyle? Dur lan. Bacakları ne öyle lan bunun? Pantolon gibi lan bacakları. 4.08. Abla artık sen adın Roberto Carlos.
Carlos. Buyur abi.
Niye tipine la bunun yine kıcık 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 geliyor. 8.16. Ha 3.84. Hı hı. Hı hı. Hı. Hadi 85 olsun cimri oğlu cimri. Abi sen çok masum birisine benziyorsun. 8.71. Hadi git. Tam birazdan dükkan kapanır zaten. Bakın müşteri var mı ha? Abla sen de. Abla mı diyeyim, abi mi diyeyim yani, sen abiye benziyorsun. Abicim. Abicim.
Arkadaşlar benim hedefim bu rafı bitirtip ikinci rafı alıp ikisine doldurmak. Anladınız? Abla gel bakayım. Hadi niye para üstü ya? Tam 12. Oo bak çok hoş. Yani çok rahat. Bir de sadece oka basıyorum ha. Gel gel abi sen de gel. Sen ne yaptın az önce? Yani sen şu hepimizi FK getirdin biliyor musun? İyi. Bir tane koysam yüzüne. Bir dakika dur, ben onu yakalayacağım. Bunu alamıyor muyuz? Ya. Peki ben bunu alayım, onun kafasına fırlatacağım. Nerede o? Nerede lan o?